Erfelek Güncel Haber'den bütün takipçilerimize hayırlı günler, hayırlı cumalar. Her hafta olduğu gibi yine ilçe merkezinden canlı yayınımızı gerçekleştirdik. Evet, bugün Erfelek'te hava güzel, güneşli. Biliyorsunuz bir haftadır güzel bir kar yağışı vardı.
Buradan başladığımı söyle.
Yollarda sıkıntılar vardı. Yollardaki karlar şu an erimeye başladı. Ama yarın pazar günü, pazartesi, salı tekrardan il merkezine, ilçelere güzel bir kar yağışı gelecek. Dediğim gibi Erkan Aksu'yla adım adım Sinop her pazartesi saat 23.00'da Mavi Karadeniz TV'de bugün ilçe merkezinden muhteşem görüntüleri kaydederek sizlerle buluşturacağız. Çok değerli arkadaşım çekiyor beni. Şu an kameramı hemen ondan alıyorum.
Benim burada başladığımı söyle.
Ve rutin olarak da çekimimize seni duyuyorlar şu an.
Erkan abi. Buradan başladığımı söylesene ya. Ha, duyuyor musun?
Şu an canlı yayındayız. Arkadaş anlamadığı için bilmiyor. O yüzden Ergin Kuaförü'nde diyor reklamını yap.
İyi abi. Herkese selam.
Sevgiler.
Hayırlı cumalar.
Kardeşim görüşürüz. Sağ olun. Evet. Bu arada dediğim gibi yollarda kar yok ama köylerin bazı mahallelerinde sıkıntılar var. Değerli takipçiler, Ankara'da Sinop tanıtım günleri var biliyorsunuz. Biz dün orada olacaktık ama burada yoğun bir program çalışmamız var. O yüzden Ankara'ya yarın gidip gidemeyeceğim meçhul. O yüzden bunu da buradan sizlere belirtmek istiyorum. Çünkü yarın yoğun bir kar yağışı bekleniyor yine Erfelek'te. O yüzden Ankara'da olamayabilirim. Emrah Sibel Diken, Halit Cihan, Enver Akın, Emrah Sibel Dursun, Trabzon'dan selamlar. Yaşar Kazancı, Galip Göksu, Murat Cihan, Pideci Hüsnü abi, Tuncay Özkan, Cemal Soyöz, Hüseyin Keserci, Hasan Kurt, Şenol Döngel, Sinoplu sanatçımız, selamlar. Dinçer abimiz, bakın bu Dinçer abi yılların saatçisi. Kaç yıldır bu işi yapıyorsun Dinçer abi?
58.
58 yıldır. Evet, bakın hep orijinaldir buradaki saatler. 58 yıldır Erfelek ilçemizde hizmet ediyor Dinçer abi. Kolay gelsin, hayırlı cumalar.
Teşekkürler.
Hüseyin Keserci, Sebahattin Öztürk, Şeref Karasu.
Adam iyi çekti.
Emriye Altuner, Sabri Felek, Sabri abim sevgiler. Hediye Aksu Üstünbaş, Hüseyin Keserci Esenler'e selamlar. Hasan Kurt, Necmi Kalyoncu, Sevgili Emirkan, Kadir Öztürk, Levent Yaşar.
Bak Ali dayıyla bizi görmeyesin. Televizyonda.
Hepinize hayırlı cumalar efendim.
Hayırlı cumalar.
Hayırlı günler diliyorum. Güneş tersten vurduğu için. Ne haber dayı, iyi misin? Kar var mı terzi yerinde?
Var olmaz mı? Yollar kapalı ya.
Kapalı, evet.
Kapalı.
Yine bu arada biliyorsunuz okullar tatil oluyor bugün. Sinop'a gelmezseniz iyi olur çünkü kar var, yollar kapalı. Sıkıntı çekmeyin, sıkıntı yaşamayın değerli takipçilerim. Merhabalar.
Nasılsınız Erkan Bey?
Sağ olun efendim. Hayırlı bir gün diliyorum. Hayırlı cumalar. Merhaba gençler.
Hayırlı cumalar.
Hayırlı cumalar efendim. Cuma selası da okunuyor. Evet, gördüğünüz gibi hamsi de gelmiş. Pazar yerine doğru bir gidelim. Şöyle. Aykut Özdemir videoya katılmak istiyormuş. Alamıyoruz onu şu an. Ahmet Özkaya. Hayırlı cumalar. Recep Demirkol, Necmi Kalyoncu, Hüseyin Keserci. Evet, yollar buzlu. Döndür arabayı, el freni çek, döndür. Hayırlı cumalar abiler.
Erkan iyi çek. Böyle çek.
Herkes iyi çek diyor. İyi çekiyoruz. Naim Bey, hayırlı günler.
Hayırlı cumalar efendim.
Sağ olun efendim. Nasıl soba satışları, iyi mi?
Bu satışları tavana vurdu bugün.
Değil mi?
Tabii canım.
Kömüre zam geldi, kalorifer kömürüne.
Kömüre zam geldi.
2 ton kömür 10 bin lira.
Aynen. 10 bin lira var mı o da?
Yani yapılan zamlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Allah sonumuzu hayır etsin diyorum.
Evet, bana geçen ay 200 lira geldi elektrik. Dün 468 lira geldi.
O az daha. Bir dahaki ay 5 lira gelir.
Hadi bakalım, inşallah 1000 liraya kadar girecek bu iş. Pazar boş, kimse yok.
Efendim hayırlı günler, hayırlı cumalar.
Abim.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Cumalar. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok şükür bizler.
Dün geldik daha ya.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Köyde nasıl durum? Kar?
Köyde yollar berbat ya.
Açık değil.
Hiç açmamışlar ya.
Şimdi şöyle bir şeye bakın. Özel idare çalışıyor. Yollarda çalışma var ama şimdi yarın kar bekleniyor. Bir hafta boyunca yoğun kar geliyor.
Evet evet. Ama yollar berbat ya. Bugüne kadar bugün açmaları lazım en azından.
Neresi sizin?
Tombul köyü.
Tombul köyü. Size sıra sıra açıyorlar. İnşallah duyarlar şimdi yetkililer de buradan.
Teşekkür ederim. İyi günler.
Sağ olun efendim. Yumurtanın fiyatı ne oldu? Selamun aleyküm.
Aleykümselam kardeşim.
Ben Erkan Aksu. Erfelek Güncel Haber'den hepinize sevgiler, selamlar. Yine yayındayız. Şu an 300 kişi canlı yayında. Evet, Mükerrem Sütçü ile beraberiz. Yumurta fiyatları bugün ne?
Yine 1,5. Yine zam yok bugün.
1,5 TL.
Erfelek'e özel fiyat bugün.
2 liraya satıyordunuz geçtiğimiz günlerde.
1,5 lira zam yok. Bitene kadar. Arabanın parası bitene kadar 1,5'a devam.
Araba mı aldınız?
Arabayı sattım.
Arabayı sattık.
Arabanın parası bitene kadar 1,5'tan devam arkadaş.
Tamam.
Yem almak için arabamı sattım.
Yumurtamız nereden geliyordu onu da bir söylerseniz.
Dibekli Köyü, Taşlıca Mahallesi, Sinop.
Evet, gönül rahatlığıyla alabilirsiniz.
Yerel üretim.
Muhteşem. Dün ben köy yumurtasıyla hakiki sucukla güzel bir bakır tavada yedim. Muhteşemdi.
Afiyet olsun.
Şimdi birazdan da şelaleye gideceğiz.
Afiyet olsun.
Orada çekimimiz var.
Çok güzel.
İnşallah orada da güzel bir ziyafet.
Seni İstanbul'da takip ediyorum.
Allah razı olsun.
Seni seviyoruz, tamam mı?
Abicim kamerayı hemen ön tarafa aldık böyle.
Seni seviyoruz.
Herkese selam.
İstanbul'da takip ediyoruz seni, izliyoruz.
Abi Allah sizden razı olsun.
Buradaki gündemi takip ediyoruz yani. Hiç.
İyi ki varsınız.
Senden Allah razı olsun.
Sizlerin sayesinde Erkan kardeşiniz daha güzel yerlerde olacak.
Allah ayağına taş değdirmesin. Tamam.
Ama kimin sayesinde?
İnşallah. Umut ediyoruz.
Sizin sayenizde.
İnşallah. Tabii tabii paylaşıyorum da seni.
Allah razı olsun abicim.
İstanbul'a da yumurta
Tamam, yalnız öyle değil.
İsim nedir?
gönderiyorum.
Selamet Akcan.
Evet.
Doğan Yolsu yani Aydınlar köyündenim.
Evet.
Ama İstanbul'da yaşıyorum.
Dünyanın dört bir yanında Aydınlar Köyü'nden kim varsa selam sevgi.
Evet. Evet, selamlar. Hepsine selamlar.
Hepinize mutlu bir gün diliyorum. Görüşürüz.
Hayırlı cumalar, cumanız mübarek olsun.
Kendisi de benim eniştem olur. Halamı aldı bizden.
Alışverişimizi yaptık zaten. 8 koli yumurta aldık.
Evet. Abi çok güzel. Enişte görüşürüz. Kendine iyi bak.
Görüşmek üzere, sağ olasın.
Benim yumurtayı da hazırlarsın dönüşte. <laughs>
Erfelek'e özel fiyat.
Tamam baba, görüşürüz. Hayırlı günler. Siz ne satıyorsunuz? Zeytin mi var? Selamun aleyküm.
Selam.
Ne kadar kilosu zeytinin?
30 liradan başla, 30 lira, 40 lira, 50 lira.
Nereden getirdik?
Gemlik.
Gemlik'ten.
Hep gemlik.
Kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Evet, pazar yeri gördüğünüz gibi Galip abi de geliyor. Selamünaleyküm. Pazar bugün boş. Çünkü bazı köylerde sıkıntı var. Turan Nallıoğlu, İhsan Dikmen.
Kasetçi Ünal da burada. Merhaba Ünal Bey. Sen gitmedin mi Ankara'ya?
Yok, gitmedim.
Neden?
Ya havalar soğuk onun için yani mevsimi değil ki, kestanenin mevsimi geçti.
Zaten yarın kar bekleniyor şimdi.
Ancak her şey zamanında.
Evet.
Öyle.
Yani şimdi yollarda da sıkıntı var. Çünkü ben de gidecektim.
Bak.
Benim de çekim işlerim olduğu için ben de erteledim.
Ya benim de burada kendime göre işlerim var. Daha biraz tatil yapalım. Daha kar manzarası.
Aynen. <laughs> Hadi görüşürüz Ünal abi. Ben şöyle bir pazara geçeyim bakayım ne var ne yok pazarda. Fikret Özdemir. Mavi kelebek. Selamünaleyküm. Fiyatlar ne? Fiyatlar ne? Patates 4, soğan 1 lira. Güzel. Tamam. Soğan 2,5 değil mi? Kolay gelsin, hayırlı işler. Ne haber abi? Fiyatlar güzel. 2,5.
Fiyatlar güzel. Erfelek gayet güzel. Vallahi hizmete geldik, bilmiyorum. Ne olacak?
Kolay gelsin. Merhaba dostlar. Merhaba. Hayırlı günler. Ne yapıyorsunuz?
Ne kadar Alışveriş yapıyoruz.
Pazara mı geldiniz?
Ama her şey çok pahalı.
He?
Her şey çok pahalı. Ne olacak?
Düzelecek.
Önce şu belediyeleri. Nedir bu hal? Bu hal böyle millet düşecek, ne olacak?
Sorun mu, sıkıntı mı var?
Tabii ki sıkıntı var yani, yürümeden korkuyor insan. Böyle mi olmak lazım?
Kolay gelsin. Pazarda bitireceğiz yayınımızı değerli izleyenler.
Hey İstanbul'a bir selam söyleyelim.
Selam gönder. Herkes izliyor bizi şu an.
Turan bizi izler Turan.
Turan soy isim ne?
Allah Allah.
Aa, izliyor. Bak gel. Turan Nallıoğlu beni çekme diyene selam diyor Turan. <laughs> Hayırlı işler baba.
El sallayın kameraya. Kameraya el sallayın. Kar var mı köyde?
Çok var, çok. Bir metre kar var.
Erfelekli gofretçiye bir gidelim bakalım.
Nereye gofretçiyim?
Erfelekli gofretçi o bizim.
Ben de çek, ben de çek.
Seni de çekiyorum, el salla kamerayı.
Avusturya ben istiyor çok çok.
Avusturya'da ne kadar Sinoplu varsa selam olsun. Evet, burada bizim Erfelekli gofretçi abimiz. Abi sen gitmedin mi Ankara'ya?
Ersin Bey hoş geldiniz. Ankara'ya biz gidemedik. Malum hava şartları. Onun için gidemedik.
Evet.
Burada devam ediyoruz.
Nasılsınız, iyisiniz?
İyidir arkadaşlar. Allah aşkına sen nasılsın?
Burada her şey var. Bin bir çeşit gördüğünüz gibi.
Ürünlerimizden komple hepsi var.
İnşallah seneye Sinop tanıtım günlerinde oluruz.
İnşallah, inşallah. O zaman hep beraber gideceğiz.
Aynen. Görüşmek üzere. Kolay gelsin. Faik dayı ne haber? Evet, biz geldik, canlı yayındayız.
Görme dayı beni.
<laughs>
Yok, kameraya çekiyor beni.
Bırak şunu ya. Bak gel. Gel buraya bak. El salla.
Sallamayan. Bir dünya var geçen de ya.
<laughs> Fiyatlar nasıl? Fiyatlar iyi değil mi bu hafta?
Uygun abi, uygun.
Evet.
Olsan 5 lira.
Ispanak 10 lira.
Ispanak yarım kilo 5 lira.
Kıvırcık 5 lira. Kıvırcık normal. Tamam mı? Anormal olan bakıyorum şu an. Karnabahar 6. Evet. Patlıcan ne kadar?
Söyleyemem.
18 lira yazmışsınız. Güzel.
19.90.
Hedefimiz 25 lira. Yalçın kolay gelsin kardeşim.
Sağ ol abim, sana da.
Maydanoz lazım mı?
Limon 5 lira. Domates 13. Bu domates de 8 lira. Hayırlı işler kardeşim.
Evet, kar kıyamet demedik, geldik. Ha. Aynen böyle.
Salata ne kadar?
Dün 14'e sattık, bugün 13 lira.
Evet.
Patlıcan biberi dün 20'ye sattık, burada 18 lira.
Yani 1 dolar mı şu an salata?
Dolar kaç lira? Dolar geçtik.
13.60 küsür.
Tamam, dolardan az aşağı. Yine idare eder.
Tamam, 1 dolar diyelim o zaman biz buna.
Yine ucuz yani, dolardan ucuz.
Domates de 1 dolar.
Patlıcan euro. <laughs> Patlıcan 1 euro.
<laughs> 1 euro değil mi?
16 alışları var. 16 lira alışları var.
Hadi bakalım. İnşallah.
Belgelerle konuşuyoruz. Belgeleri gösterebilirim.
Tamam, doğru, haklısın.
Ondan sonra bir de fırsatçı demesinler. O da okuyorum ben yorumları ha.
Ne?
Yorumları okuyorum yani altından. Fırsatçı demesinler.
Şu an canlı yayındayız.
Sıkıntı yok.
Evet, Nihattin Özcan, Bülent Çalışkan. Muz normal fiyatı 10 lira zaten. 7,5 lira mandalina. Portakal da 7,5. Kolay gelsin. Tomat Restoran'ın yönetim kurulu başkanı.
Merhaba.
Şengül Hanım merhabalar.
Günlük tazeler, günlük.
Taze taze diyorsun. Evet. Ramazan Soylu sevgiler selamlar. Şu an sadece pazarda salata ve domates harici diğer meyveler, sebzeler ucuz. Neymiş burası? Domates 9. Kahvaltılık çeri 13. Biber 20 lira. Biber 1 euroyu geçmiş biber.
Ha.
Evet, yayını ben burada bitiriyorum değerli takipçilerim. Hepinize mutlu bir gün, mutlu bir cuma diliyorum. Videomuzu da izlerken paylaşalım. Nazile Özdemir, teşekkür ediyorum hepinize. Hepinize Şirin ilçemiz Erfelek'ten mutlu bir gün diliyorum. Allah'a emanet olun.